Evet, şimdi bugün yine bir kronik sistit hastamızın tecrübelerini paylaşacağız. Kendisi yıllar boyu değil mi, sistitle kaç yaşınızdan beri uğraşıyorsunuz? Doğumdan beri değil mi? Sizin öykünüz daha bir farklı.
Evet, şu an 27 yaşındayım.
Hı hı.
Yaklaşık 25 senedir bu hastalıkla mücadelem var.
Evet. Yani 2 yaşında daha bebekken bir idrar yolu enfeksiyonları yaşadığınız anlaşıldı ve onunla ilgili tedaviler hep almaya başladınız.
Tabii. Evet.
15 yaşına kadar bu böyle devam etti ve 15 yaşında bir operasyon oldunuz değil mi?
Evet.
Ne ameliyatı onu, yani daha doğrusu ben söyleyeyim. Bu reflü dediğimiz mesaneden idrarın böbreğe geri kaçması patolojisi oluyor. Ve bunlar da böbreğe idrar geri kaçıp geri geldikçe devamlı bir enfeksiyon meydana geliyor. Çocukluk çağında bunlardan bol bol yaşadınız.
Evet.
Sonrasında da ameliyattan sonra bir daha o enfeksiyonları yaşamamaya başladınız.
Evet.
Enfeksiyon yaşamamanıza rağmen, kültürlerde bir şey ürememesine rağmen ne şikayetler veriyordu size?
Şöyle işte bu 15 yaşından bu yaşına kadar olan süreçte
Evlenene kadar normal miydi? Genelde evlilik sonrası başlar.
evlenene kadar normaldi. Şöyle bakteriyel bir enfeksiyon yaşamadım ama mantar enfeksiyonu çok sık yaşıyordum.
Evet. Hı. Hı hı.
Yani antibiyotik kullanmadığım dönemlerde de yani biri gitti biri geldi oldu benim için.
Evet.
Şikayetler birebir aynı.
Kaşıntı mı oluyordu?
Esasen sadece vajen bölgesinde değil, benim bildiğiniz artık idrar kesesinin içine kadar üreme gösterdikleri oluyordu.
Hmm. Mantar üreyebiliyordu idrar tahlilinde de. Evet.
Evet, aynı yanma şikayetleri. İşte sadece bazen idrar kapasitem o kadar zorlanmıyordu.
Hı hı.
Bir de idrarda bulanıklık ve koku olmuyordu fark olarak.
Evet. Hı hı.
Ama rahatsızlık boyutu tamamen aynıydı.
Çok rahatsız ediyor muydu seni? Yani böyle devamlı doktorlara, hastanelere gidecek kadar.
Tabii.
Hı hı.
Hatta mantar şöyle kötü bir sonuca yol açıyordu. Gidiyordum, sebep bulunamıyordu.
Hı hı. Evet.
Sürüntü testi almak isteyen çok doktor yok. Zaten yani veremiyordum o zamanlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Derken derken sebep bulunamıyordu. Bir de alerjim de vardı esasen ilaçlara.
Hı hı.
İyice orada bir çıkmaza girmiştik ama
O öyle devam ederken evlendin. Sonra evlendikten sonra neler değişti?
evlendim. Evlendikten sonra bir süre kadar her şey normaldi.
Hı hı.
Ta ki işte 4 Eylül 2023 <laughs> tarihine kadar o gün ne olduysa bilmiyorum.
Hı. Hı.
Bir yanma şikayetiyle uyandım ve çok uzunca bir zaman.
Hı. Yani senin ameliyatını da Mart 2024'te yaptığımızı düşünürsek 6 aylık bir çok kötü dönemin var aslında.
Tabii.
Genelde herkesin 5-10 yıl olduğu için senin yine iyi 6 aya bir şey demezler.
Evet, benim sizi bulmuş olmam çok kısa sürede gerçekleşti.
Evet. Neler yaşadın o arada? Nasıldı yani şikayetlerin? Gün içinde devamlı bir ağrın mı var? İdrarda yanma mı var? Ne şikayet oluyordu?
Önceden bir piyoleseptil içtiğim zaman hiçbir şey kalmazdı.
Hı hı.
Fakat o günden sonra Ne olursa olsun hiçbir zaman geçmiyordu.
Ne geçmiyor?
Yanma, idrarı yaptım zannedip yapamama hissiyatı, o uyuşukluk, o iritasyon, ne yaparsam yapayım ve hastanede yattım 30 gün kadar. 15-15, iki part şeklinde yattım. Üreme asla gitmiyordu.
Devamlı bir bakteri üremesi oluyor.
Yani geniş spektrumlu serumlar alıyordum. Günde 3 defa. Bitiyordu. Atıyorum pazartesi mi bitti? Tamam. Çarşamba günü üreme oluyordu.
O arada peki yine şikayetlerinde devam ediyor.
Tabii tabii. Şikayetlerim ilaç kullanırken de geçmedi.
Hı hı.
Kullanmazken de geçmedi. Şikayetlerim geçmedi.
Şikayetler olarak da devamlı bir hassasiyet var orada. Böyle ciddi bir bıçak batıyor gibi mi yoksa yani dayanılabilecek bir şey ama devamlı beni rahatsız eden bir şey mi dersin?
Yani içinizde bir cam olduğunu düşünün.
Evet.
Bir cam boru ve bunun kırıldığını düşünün.
Evet.
Ve bununla yaşamak zorunda olduğunuzu.
Evet. Evet. Güzel bir tarif oldu bu. Yani idrar kanalının içinde, mesanenin içinde kırık bir cam boru var. Evet.
Evet.
Bu yaşanmaz tabii. Bu zor bir şey.
Bu çok zor bir şey. Ne demek istediğimi arkadaşlar anlayacak, benim gibi sıkıntıya sahip olanlar.
Evet. Evet. Evet.
Bunun dışında uykunuz yok doktor bey. Dışarıda bir hayatınız yok.
Tuvalete gideyim rahatlayayım diye düşünmüyorsun ama gidiyorsun ve bir rahatlayamıyorsun da.
Rahatlamak gibi bir şey yok.
İdrar geliyor, az bir şey geliyor tabii. Çok biriktiremiyorsun belki.
Evet, ya o biraz benim aslında tecrübemden de kaynaklı, çok su içtiğim için ben de çok az idrar gelmiyordu ama evet şey oluyordu.
Her seferinde birikiyor demek.
Sıklığı artıyordu boşaltmaya gittiğimde.
Gece kalkıyordun.
Gece yatamıyorsunuz ki.
Evet.
Yani başka bir hayatınız yok. Bu hastalığınız varsa başka bir hayatınız yok.
Evet. Evet, ben yani bulduğumuz şeyi de şimdi bir yandan ekrandan açayım, onu gösterelim Ercan nedir? Evet, şimdi bu sizin ameliyat sırasında neler karşımıza çıkmıştı? Şöyle mesanenin içine bakıyorum. Mesanenin içinde şurada mesela şu top top olan şeyler. Yani bunlar çok evet, şurada topçuklar var. Bunlar artık bizim trigon dediğimiz mesanenin girişindeki iltihap bir sonraki aşamaya geçmiş. Mesane içinde de böyle iltihap adacıkları yapmış. Ondan sonra şunlar top top iltihap adacıkları. Mesanenin hemen girişi de şöyle bembeyaz lökoplaki dediğimiz alanla çok geniş bir şekilde kaplı. Çözünürlük bayağı kötü aslında burada ama şöyle ta idrar deliklerine kadar genişçe bir alan. Burada da şu toplar görünüyor. Yani sistitis sistika diyoruz. Bu ufacık kist benzeri lezyonlar içinde iltihap olması. Bunlar artık kronik enfeksiyonun bir ileri başlamağı. Yani sizde şimdi olay çocukluktaki problemlere de dayanıyor. Hepsi bir arada Geçmişteki enfeksiyonlar, şimdiki enfeksiyonlar birleşerek böyle büyük bir problem meydana getirdi ve bakteri üremeye devam eder hale geldi. Bizim yaptığımız şey buradaki işlemde mesanedeki lezyonları temizledik. Mesanedeki lezyonları temizlemek tabii sende bir şeyler, değişiklikler meydana getirdi. Ne değişti yani önceki hayatına göre şu anda senin bir kere işlem sence faydalı oldu mu?
Kimse beklemesin. Hiçbir hanım ya da erkek arkadaşım bunu yaşamadan direkt size gelsinler.
Yani faydasını gördün.
%90.
Çok güzel.
%10'u da şuna bırakıyorum. Zor bir vaka olduğumun farkındayım.
Evet.
Kandida mücadelesi bence bu anlamda genel sistemi bozan çok ciddi bir sorun.
Bugün şimdi sana tekrar sistoskopi yaptık. Orada aslında ben gördüğüm şey, yani bizim yaptığımız yerler tertemiz duruyor. Ama şu senin o böbrek olayın, yani geriye idrar kaçağı bence hala biraz sağ böbreğe var.
Hı hı.
O yüzden de bakteri üremesi sende devam ediyor.
Ara ara evet devam ediyor.
Evet, yani 3-4 kere bir sene oldu şu anda.
Hı hı.
Bir sene boyunca 3-4 kez ürediği oldu ve o yüzden de antibiyotiği kullanmak zorunda kalıyorsun. Bu açıdan bir sıkıntımız var. Belki o böbreğe giden şeyi de düzeltmek zorunda kalabiliriz. Onu tartışacağız. Önümüzdeki sene bunu izleyeceğiz. Bakalım bu sene nasıl olacak. Ama şimdi daha öncekine göre ya şöyleydi ama şu anda böyleyim dediğin, rahatladığın ne var?
Şimdi bir kere o cam kırıkları yok.
Ha, cam kırıkları yok, evet.
Şimdi şöyle acı boyutu çok değişti.
Hı hı.
Bir kere artık sistit olsak bile uykusuzluk korkusu yok. Dışarı çıkma korkusu yok.
Hı
Korku diye bir şey artık yok. Gelir ve geçer var.
hı.
Ki ben hala zorlanan insanlardan bir tanesiyken söylüyorum.
Hı hı.
O korkulan, o asit yakması gibi hissettiğimiz, o günümüzü mahveden acılar yerini daha normal, hafif bir regl sancısı gibi, doku gerilmesi gibi, o da son safhada ama. Hani artık olmuşumdur, beklemişimdir.
Yani son bir ayını düşünürsen, son 2-3 ayını düşünürsen veya mesela kaç gün biraz daha zor geçiyor, kaç gün daha rahat geçiyor?
Sizin dediğiniz gibi 3. aydan sonra çok net bir rahatlama gözlemledim.
Ha, o 3 ay şeyi de hep şimdi hastalar ilk olur olmaz tabii normalde ameliyat oldum, ertesi gün düzelirim diye bekliyor insan ama öyle bir şey yok.
Yok, öyle bir şey değil.
Ki sende biraz kanamalar da olmuştu.
Mümkün değil. Evet.
Ondan sonra ne hissettin o ilk 3 ay ve 3 aydan sonra nasıl değişti?
Bir kere ameliyattan çıktığım gibi zaten girdiğimle aynı değildim.
Hmm,
Bu çok net bir fark. Onun dışında tabii ki yaralı dokulara bir idrar asitinin değmesi.
bir rahatsızlık veriyor.
Ya bu rahatsızlık da diyemem de hani o iritasyon hissedilir durumda ama asla bir sistit hatayla aynı değil.
Şu korkuyu yaşadın mı? Ya acaba fayda etti mi, etmedi mi, geçecek mi, geçmeyecek mi? Ondan mesela fayda ettiğinden ne zaman emin olabildin?
Şimdi ben şu sonuca göre değerlendirme yaptım. Hani üremenin gelip gelmeme durumuna.
Hı hı.
Sonradan da dedim ki hayır, değerlendirme bu şekilde yaparsam doğru olmaz. Benim asıl hayat kalitemi düşüren şey acı boyutuydu. Yani şimdi gerçekten %90-95 arası benim acı boyutum değişti.
Evet.
Tamam, evet bir hastalığım var ama hasta olduğumdan haberim olmazsa bu da beni etkilemez.
Evet.
Psikolojik boyutunu size ben anlatamam. Bunu gerçekten hiçbir zaman bilemeyeceksiniz.
Vallahi. <laughs> Evet ya, onu çok fazla
Bilmenizi de asla istemiyorum. Allah gerçekten korusun bu anlamda.
yani tuvalete bağımlı yaşıyorum işte çok kötüyüm falan diyor kadınlar ama biz onu gerçekten anlayamıyoruz tam ne demek istediklerini.
Çok başka bir şey.
Evet.
Çok başka bir şey. Bir kadın psikolojisiyle de çok başka bir şey.
Evet.
Allah herkese gayret kuvvet versin o konuda. Sizinle de karşılaştırsın diyorum.
Evet. Evet. Yani şimdi sendeki şu andaki bizim olayımız bence o böbreğe idrar geri kaçması, senin çocukluktan beri seni hasta eden şey belki çok hafif bir şekilde devam ediyor olabilir.
Hı hı.
Özellikle şimdi baktığım zaman sağ böbreğinde idrar deliği biraz daha geniş. Bu eğer biz bunu basit tedavilerle atlatamazsak, eğer sen devamlı antibiyotikler kullanmaya gerek duyarsan veya şikayetlerinde kötüleşme olacağını zannetmiyorum, mesanen tertemiz. O mesanedeki lökoplakler, yaralar, işte burada yaktığımız bunlar orada durduğu sürece işte geçen sene yaşadıklarını yaşamak zorunda kalıyorsun. Şimdi artık onlar gitti ama belki böbreğe ileride bir müdahale düşünebiliriz. Sonuç olarak şu anda daha rahat hayat kalitenin artmış olduğunu görüyorum. Öyle söylüyorsun sen de. Çok da sormaya da çekiniyorum aslında ama yüzünü göstermedik, ismini söylemedik. Her şeyi bir sesin, o da genelde insanın sesi değişik çıkar.
Hı hı.
Cinsel hayatla ilgili bir değişiklik oldu mu? Önce bir sıkıntı var mıydı? O sıralarda bir sıkıntı var mıydı?
Yani ben aslında diğer kadın arkadaşlarım gibi hemen sonrasında bir sıkıntı yaşamadım.
Hı hı.
Ama tabii ki bölgelerin birbirine yakınlığı itibariyle bulaş çok mümkün.
Evet. Çok uzun süre yaşayanlar tabii cinselliği tamamen bitiriyor. Çünkü diyor ki ya bu bundan oluyor. Stop.
O ona değmez diye düşünüyor insan.
Bunu evet, başına geleceğinden korkuyor. Eşler de anlayışlı, eskisi gibi değil. Ve tabii cinsel hayata sonradan da dönüşte bir sıkıntı yaşanıyor ama sana da belki 2 ay işte cinsellik olmasın diyoruz herkese. Şu anda çok majör bir problem yaşamıyorsun inşallah. Güzel yani.
Bir sıkıntımız, bir şeyimiz yok, Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Ben herkesin gelip sizden bir fikir almasını şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Burada parantez daha açacağım hanım arkadaşlarıma. Bu iş Çok ilerlemeden, çok öyle işte benim her zaman akıntım vardı, işte ne bileyim benim ara ara yanmam oluyor.
Evet.
Oralara gelmeden gelsinler, önlemini alsınlar, güzel beslensinler.
Evet. Evet.
Bu iş biraz bağırsak ayağı da var. Kendilerine dikkat etsinler.
Şu an probiyotikler de içeren ve içinde D-mannoz, cranberry gibi şeyler kullanıyorsun sanırım.
Tabii. Tabii.
Değil mi? Onlardan da fayda görüyorsun.
Tabii çok. Koruyucu anlamda çok fayda görüyorum.
Hı hı.
Bir de gerçekten şöyle bir durum var. Bu kadar antibiyotik kullanırken kandida olmaması imkansız oluyor bazı hastalarda.
Evet.
Ben de öyleydim.
Evet.
Şimdi açıkçası şekerle tatlıyla bu iş olmuyor doktor bey.
Evet. Evet.
Bazı bakterileri bazı besinler çok fazla üretiyor.
Evet.
Bu hastalar gerçekten çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Tabii özellikle sen hala antibiyotiği tam bırakamadığın için çok daha önem arz ediyor.
Tabii.
Probiyotikler olsun, işte kandidayı besleyici şeyler olsun, vajinal sağlık önemli. Evet, yani bunlar güzel bir özet oldu. Çok teşekkürler. Senin gibi yaşayan hastalarda biz gerçekten sonuçlardan ben çok memnun olmasam bu işi devam etmem. Fayda görmeyen hastamız var mı? Evet. Eskiden %20 fayda görmüyor, %80 görüyor diyordum. Şu anda daha da teknikler biraz geliştikçe biraz daha yüksek. Belki %90 fayda görüyor. Son hani bir senedir yaptığım insanlar arasında 2-3 tane hala tam bu işten atlatamamış insanlar da var. Yok değil. Ama özellikle interstisyel sistit haline gelmemişse, mesane kapasitesi çok düşmemişse bir temizlik yapmak, mesaneyi güzellikle temizlemek, güzelce temizlemek çok işe yarıyor. İşte mesane fulgurasyonu diyoruz. Biz de sonuçlardan gayet memnunuz. Paylaştığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağlıklı günler diliyorum.
Ben gelin kızlar umut var ya da erkekler de varsa gelin umut var diyorum.
<laughs> Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Güzel bir slogan.